Evet arkadaşlar, şöyle bir hatırlayalım. Okumak fiilini çekimleyelim. Okumak fiilinin görülen geçmiş zamanın kenarda yazıyor. Birinci tekil, ikinci tekil, üçüncü tekil, birinci çoğul, ikinci çoğul ve üçüncü çoğul. Çekimleyelim. Okudum. Kim? Ben. Okudun. Kim? Sen. O okudu. Birinci çoğul biz okuduk. Eğer yapamıyorsanız arkadaşlar, aklınıza gelmiyorsa başlarına hepsini getirebilirsiniz. Mesela kim sorusunu soruyorum. Biz okuduk. Siz okudunuz. Onlar okudular. Duyulan geçmiş zaman. Hemen hatırlayalım. Neydi? Mış, miş, muş, müştü. Birinci tekil okumuş. Om. Kim? Ben. Sen okumuşsun. O okumuş. Birinci çoğul. Biz okumuşuz. Siz okumuşsunuz. Onlar okumuşlar. Gelecek zaman. Birlikte yapalım. Okuyacağım. Okuyacaksın. O okuyacak. Biz okuyacağız. Siz okuyacaksınız. Onlar okuyacaklar. Şimdiki zaman. Genelde yor eki kullanılır ama makta da kullanılabilir. Mesela okumaktayım derken yine şimdiki zaman anlamı çıkar arkadaşlar ama genelde kullandığımız yordur. Ama makta çıktığında da aklımız karışmasın. Okuyorum. Okuyorsun kim sen? O okuyor. Biz, yani birinci çoğuldan bahsediyorum. Biz okuyoruz. Siz okuyorsunuz. Onlar okuyorlar.
Dediğim gibi arkadaşlar, aklınıza gelmezse eğer en azından biz bunları biliyoruz artık. Ben, sen, o, biz, siz, onların neyi ifade ettiğini biliyoruz. Buna göre de çekimleyebiliriz. Geniş zaman demiştim. R, R, Er, Ir, İr, Ur, Ür demiştim. R, R, R cümleye göre değişir. Birinci tekile bakalım. Ben okurum. Sen okursun. O okur. Biz okuruz. Siz okursunuz. Onlar okurlar şeklinde olur arkadaşlar. Yine devam edelim. Şimdi haber kiplerine çekimledik. Sıra geldi dilek, istek kiplerine. Okumak fiilini istek kipinde çekimleyelim arkadaşlar. İstek kipimiz neydi? A, E'ydi. Ben okuyayım. Sen okuyasın. Bakın A'lar burada. O okuya. Biz okuyalım. Siz okuyasınız. Onlar okuyalar. Buradaki y'yi soracak olursanız arkadaşlar kaynaştırma harfiydi. Bunları da ses bilgisinde görmüştük. Şart kipi. Sa, se. Ben okusam. Sen okusan. O okusa. Biz okusak. Siz okusanız. Onlar okusalar. Gereklilik kipini hemen hatırlıyoruz. Malı meliydi. Oku malıyım. Oku malısın. O okumalı. Biz okumalıyız. Siz okumalısınız. Onlar okumalılar. Geldik emir kipine. Emir kipi genelde sizlerin çok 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 zorlandığı bir kip. Nasıl çekimlememiz konusunda bazen tereddütlerde kalabiliyoruz. Emir kipinin birinci tekil kişisi yok. Çünkü kişi kendine emir veremez. İkinci tekil kişi, okumak fiilinden bahsediyorum. Oku.
Kim? Sen oku. Emir veriyor arkadaşlar. Dikkat ediyoruz. Üçüncü tekil kişi. Ben size ne diyorum? Kitap okusunlar diyorum değil mi? Okusun. Kim? O kitap okusun. Emir veriyoruz. Bak okusun. Kim? O. Birinci çoğul kişi. Kişi yine kendilerine emir veremezler kişiler. Birinci çoğul kişisi yok. İkinci çoğul kişisi. Siz okuyun ya da okuyunuz. Üçüncü çoğul kişi onlar okusunlar. Arkadaşlar çekimlerimiz bu şekilde.